Selamlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben şimdi akşam yemeği için mutfağa girdim. Biraz önce de diğer kanalım için bir video yüklemeye başladım. Onu kapatıp sonra yeni bir tane daha başlatmak istedim bu kanal için. Biliyorsunuz benim iki tane kanalım var. Ee, diğeri de Reyhan Doruk Vlog. Ona da bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Bilmeyenler için söylüyorum bu arada. Arkadaki ambalajları falan kaldırdım. Şimdi buraya malzemelerimi getirdim. Şöyle e, tavuk sote yapacağım. Canım çekiyor. Geçen günkü et yemeğine benzemez inşallah. Çünkü diğer yemeği yakmışım. O zaman hadi hızlı bir şekilde beraber tavuk sotemizi yapalım. Mükemmel olacak inanıyorum. Çünkü uzun zamandır yemiyorum.
Şu sahne bana çok tanıdık geldi. Geçenki <laughs> videomda. Aynılarını düdüklüde yapmıştım. Sonra düdüklüde iyi güzel hoştu. Açtım kapağını, baktım. Aa dedim, biraz sert kalmış. Dana etiydi. Dedim bir on dakika daha dursun. <laughs> Gözümün önünde yaktım resmen. Yani düdüklünün kapağı açılmadığı için de tabii ki daha da çok yandı. Bu sefer öyle olmayacak inşallah. Hem düdüklüde değil hem de başında beklemeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok üzüldüm öyle olunca. Ya emeğim ayrı, ete ayrı üzüldüm. Neyse yedik yine. Yemedik değil de tadı daha güzel olabilirdi. Şimdi e, Nilhan büyük ihtimal bunu yemez. İçinde biber çubuğu var diye. Onun için dünden şöyle bulgur pilavım var. Sade bulgur pilavı istemişti. Bir de şöyle yoğurt çorbam var. İkisini de çok seviyor. Yine ben tabağın kenarına bundan koyarım. Yemek isterse yer. Ben çünkü böyle yemekler yemeyi gerçekten özledim. Ee, geçen videomda da bahsettim. Hep, hep tek düze yemekler yiyoruz. Bu da insanı gerçekten çok sıkıyor. Yani ben öyle düşünüyorum. Şimdi bunlar biraz mühürlensin. Ondan sonra kapağını kapatacağım. Kendi suyuyla pişireceğim zaten. on dakikaya pişer diye düşünüyorum. Malzemeleri doğrarken e, soğanlar falan yanmasın diye küçük ocağa koymuştum. Küçük gözde. Şimdi büyük göze aldım. Geçen günü de büyük göze açıp işte düdüklüyü öyle yaktım yani. Ay şunu da iyi bilememişim. Kocaman kalmış. Etleri mühürledim. Şimdi kapağını da kapatıyorum. Altını da kıstım. Acaba bir arka göze mi alsam? Bu ocağın e, gerçekten şeyi çok fazla. Ay tek elimle yapamadım. Hmm. Ocağımın da pisliğine bakın. Sadece bir gün temizlemedim. Bu arada iki gündür falan temizlik yapmıyorum. Yo dün Allah var şimdi pardon. Ee, dün yaptım. Vallahi yemeği bu sefer yakmadan pişirdim. Şurada Nilhan'a kadar bulgur pilavı var. Şurada da çorbamı ısıtıyorum. Biz şimdi yemeğe oturacağız Nilhan'la. Hakan bugün geç geliyor her zamanki gibi. Artık söylemeye <laughs> yoruluyorum. Yani Hakan bugün yok. Erken geldiği günler beraber yiyoruz. Ama o geç geleceği günler biz Nilhan'la yemeğimizi yemiş oluyoruz. Saat şu an zaten ooo yedi kırk üç olmuş. Bayağı gecikmişiz biz de. Normalde ben beş buçuk altıda akşam yemeğimi yiyorum ama bugün Nilhan'la biraz atıştırdık böyle. O yüzden yemek geçe kaldı.
Günaydın hepinize. Vallahi dün gece on iki buçukta e, kabağı şekerledim. Gece gece o iş yapılmaz ama ben yaptım yani. Diğer türlü direkt unutuyorum. Şimdi onu pişireyim hemen. Çünkü sabah kalktığımdan beri uğraşamadım. Bugün de hava gördüğünüz gibi bayağı güneşli. Tyson ishal demiştim ya, onun işleriyle uğraştım. E, bayağı bir e, ortalığı batırmış. Onları topladım falan. Sabahtan beri ev kırklıyorum anlayacağınız. Ondan sonra kendim kahvaltı yaptım. İlhan'la beraber yaptık. Sonra Hakan geldi, kahvaltı yaptı. Şimdi onları toplayacağım. Üçüncü makine çamaşırımı yıkıyorum. Çok yoruldum. Bugün gerçekten çok yorucu bir gün. Bugünlerden bu arada cumartesi. Bildiğiniz yaz günü gibi bir hava var yani anlayacağınız. Ay şunu da çalıştıracağım azıcık, şu evin kokusu bir değişsin. Çamaşır suyu kokuyor her yer gerçi. Şey iyi temizlediğim için yorgunluktan konuşamıyorum. Bugün aklıma birçok plan vardı ama sabah olan şeyler yüzünden o planlar bozuldu. Akşama yemeğim de birazcık var, yemek yapmayabilirim. Şu bütün koridoru çamaşır suyuyla üç dört kere sildim. Ayrı ayrı Tyson tuvaletini temizledim tek tek. Şimdi yine gidip bir tur daha temizlemem lazım. Aslında hayvanı ya, dışarıya yapmıyor ama yaptığı yerlerde ayağına bulaşıyor. Oradan gezerken de her yer oluyor. Tabii benim içime asla sinmiyor. Kaçıncıya siliyorum bilmiyorum. Neyse hayırlısı olsun ya, yapıyoruz artık yani, o da evlat, bakıyoruz.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.
Vallahi arkadaşlar beyaz ocak gerçekten büyük kolaylık. Mesela şunlar çıkmıyor, çizilir diye de çok şey yapmıyorum. Böyle e, temizledim. İlk önce cif döktüm. Sonra şu Ikea'dan aldığım fırçayla bir ovaladım. Şuralara parmaklarım batıyor diye şey yapamıyorum. Şu özellikle çok kirliymiş. Ben genellikle şu gözü kullanıyorum. O yüzden de yemekleri <laughs> yakıyorum. Çok e, harlı geliyor ateşi. Ocak tertemiz oldu. Dediğim gibi beyaz ocak gerçekten kullanışlı. Keşke şuraları da beyaz olsaymış. Daha da kullanışlı olurmuş. Hatta e, demirleri döküm olmayıp e, ne deniyordu onlara ya? Emaye mi deniyordu? Unuttum şimdi. Olduğu için de temizliği de kolay. Dökümden gerçekten çıkmıyordu. Diğer evde ocak temizliğinden çok çekmiştim. Diğer evde bu yüzden ocak temizliğinden çok çekmiştim yani. Burada işim kolay. Makineye atıyorum. Yalnız şu kısımlarını atmadım. Bunlar kararıyor. Hiç hoşuma gitmiyor. Şu küçük olan çok kirlenmiş. Bunları da şimdi sabunla temizleyeceğim ya da Selsil Pak'la temizliyor diye biliyorum. Selsil Pak'la da temizleyebilirim. Bunları da halledeyim. Ondan sonra cığıma artık bir şeyler düşünürüm. Mutfakta işim bitiyor. Makineyi durdurdum. Demirleri de dediğim gibi içine attım. Tertemiz oldu. Böyle seviyorum. Bu arada siz kaç günde bir ocağınızı temizliyorsunuz? Ben her gün bu şekilde temizlemiyorum. Ee, bu detaylı temizliği haftada bir yapıyorum. Yani sizden saklayacak bir şeyim yok. Normal zamanlarda da mesela mutfağı topladım ya. Şöyle bir bez alırım, hemen üstünden geçerim yağlı görüntüsü gitsin diye. Ama derinlemesine temizlemini işte haftada bir falan yapıyorum. Gayet de güzel oldu. Resmen bugün iki gündür yapmadığım işin acısı çıktı. Hatta üç katını dört katını yaptım herhalde. Böyle iki üç gün oturunca <laughs> her şey e, hadi benimle ilgilen demek istiyor. Şimdi bulaşık makinem çalışıyor, çamaşır makinem çalışıyor. Tatlı pişti, ocak temizlendi, masayı da sildim. Mutfaktaki bütün işlerim bitti. E, bulaşık makinesinde ve dolaplarda olan parmak izlerini de sildim. Kulpsuz dolabın en büyük sorunu bu. Bundan iki önceki evimde de böyleydi dolaplar. Sürekli elinizde bezle gezmek zorundasınız çünkü kulbu yok.
Kulplarda en azından yine kulpları silip geçiyorsunuz ama burada nereye değeceği belli olmuyor. O yüzden her yerini siliyorum. Ee, güneş vurdukça parmak izleri belli oluyor. Şimdi bakıyorum bazen yandan görünmüyor. Karşıdan görünüyor. İyi silmişim. Öyle görünen yerleri de sildik cam beziyle. Zaten diyorum ya bir tanesini mutfak bezi yapmıştım. İyi de oldu. Ocak da parladı. Şimdi ocağın demirleri de yıkanıyor. Onlar çıkınca da artık mutfaktaki işim bitiyor. İlhan dün sigara böreği istemişti. Bugün büyük ihtimal sigara böreği sararım onun için. Ee, dünden tavuk vardı. Yoğurt çorbası var. O kadar bence yeterli diye düşünüyorum. Neyse. Bugün o kadar yorgunum ki size anlatamam. Yani sabah sekiz buçukta uyandım. Uyandığımdan beri iş yapıyorum. Daha şöyle bir oh diyemedim, öyle diyeyim. Şimdi dinlenmeye geçebilirim artık. İşlerin büyük bir çoğunluğunu çünkü hallettim. Biter mi işler? Bitmez. Sloganımızı biliyorsunuz. <laughs> Ömür biter, iş bitmez. Neyse. Makineler bitecek biraz sonra. Onları artık kurutmaya, şuraya buraya, diğerlerini de yerlerine yerleştiririm. Diğer planladığım işler de büyük ihtimal hafta içine kaldı. Neyse, bu da benim hafta sonu temizliğim olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.